Merhabalar, Sendromsuz Pazartesi sohbetlerinde yine bugün başka bir sendromdan bahsedeceğiz. Kondromalazi patella. Kondromalazi patella ne demek? Patella diz kapağı kemiği, ortadaki dizimizin ortasındaki yuvarlak kemik. Kondromalazi de patellanın, yani diz kapağı kemiğinin arka yüzündeki, eklem yüzündeki kıkırdak tabakanın yumuşaması, biraz daha bozulması. Peki bu niye önemli? İlerleyen yaşlarda kıymetli büyüklerimizde gördüğümüz kireçlenmelerin başlangıç safhası burası. Kondromalazi dediğimiz şey diz önü ağrısıyla ilk bulgularını verir. Spor yapan gençlerde, uygunsuz spor yapan gençlerde önce diz önü bir ağrısı meydana gelir. Bu ağrı mutlaka önemsenmesi gereken, dizin önündeki her ağrı önemsenmesi gereken ve ihmal edilmemesi gereken bir durum. Bu niye oluyor? Biraz önce de bahsettiğim gibi dize yandan baktığımız zaman diz kapağı kemiği, diz kapağı kemiğinin eklem yüzeyindeki olan bu kıkırdak bozulması çömelip kalkarken, merdiven inerken, namaz kılıyorsa namazdaki tahiyyattan kalkarken veya Japonya'da çok sık fazla oturarak yemek yeme adeti olduğu için oturarak yemek yemek ve kalkarken bizde de aynı adet var. Bu durumlardan sonra ciddi anlamda sıkıntılar oluşabiliyor. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi diz kapağına, bu yandan gördüğümüz diz kapağı kemiğinin üstündeki ve altındaki kasların güçlendirilmesinde zayıflık var. Biz bu kasları, diz kapağı kemiğinin kaslarını güçlendirirsek, basit egzersizlerle önce güçlendirdiğimiz takdirde bu ağrıların çoğunun kaybolduğunu, erken evrede kaybolduğunu göreceğiz. Eğer bunlarla geçmiyorsa, orta dereceli bir kondromalazi yani kıkırdak yumuşaması varsa o zaman yapacağımız şey fizik tedavi uzmanlarından, fizyoterapist arkadaşlarımızdan yardım almak. Onların kasları güçlendirici tedavilerinden faydalanmak. İleri derece ise artık kıkırdakta ciddi anlamda problemler varsa o zaman kıkırdağı besleyici bir takım enjeksiyonlarla, cerrahi yöntemlerle, bir takım daha girişimsel metotlarla onlarla fayda görmeye sağlıyoruz. Önemli olan konuşmanın en önemli noktası şu. Diziniz genç bir insan, dizinin önünde bir ağrı varsa, bu ağrı hayatını engelliyorsa, merdiven inerken, aşağı yokuş inerken, aşağı giderken ağrı hissediyorsa o zaman lütfen bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına başvurun. Çünkü bu kondromalazi patella, yani ilerleyen yaşlarda kireçlenme dediğimiz eklem artrozlarına başlangıç safhasında olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.